Herkese merhabalar. Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği iki sırada biten çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İplerimden bahsedeyim. İpim Alize Baby Best Anti-Peeling özellikli bambu karışımlı yüz gram iki yüz kırk metre uzunluğunda, şöyle yüz gram iki yüz kırk metre uzunluğunda, yüzde yüz organik, pardon yüzde yüz anti-peeling bir bebe ipi, tüylenme yapmayan. Renk kodu da şurası kırk üç. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi, şiş numaram ise üç buçuk numara. Daha önce kanalımda aynı Alize'nin Baby Best ipiyle bir yumaktan bir bebek yeleği şeklinde çalışmalar yaptım. Ee, yele-, be-, ördüğüm bebek yeleklerine kanalımdaki oynatma listesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada ördüğüm bütün bebek yeleklerini orada gruplandırdım. Ördüğüm battaniye, bebek yeleği, hırkaları oradan girip bakabilirsiniz. Dediğim gibi şiş numaram da üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı dört ilmek katları artı iki ilmekten oluşuyor. Şimdi ben kısa bir anlatım yapacağım için yirmi iki tane ilmeğimi attım. Modelim örgümün ön yüzünden kuruluyor. Modelim, e, lastik istemeyen bir model. O yüzden ön yüze geçebilmek için burada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonraki bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi örgümün ön yüzünde birinci sıradayım. Modelim iki sıradan oluşuyor. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum.
Sıradaki iki tane düz ilmeğime gelince önce ipime, ipimi şişime bir kere doladım. İki ilmeğimin şu arasındaki boşluktan bir tane ilmek çıkardım. Tekrar bir kere daha doladım. Üç ilmek oldu. Şimdi sıradaki şu iki ilmeğimin böyle şu şekilde sol tarafından girerek iki ilmeğimin ikisini bir düz olarak örüyorum. Burası bir modelim. Şimdi yine arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir, iki. İki tane düz ilmeğime gelince önce bir tane şişime ipimi doladım. İki ilmeğimin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkardım. Tekrar bir kere daha doladım. Bu iki ilmeğimi şöyle sol tarafından girerek iki ilmeğimin ikisini bir kesiyorum. Tekrar arada iki ilmeğimi ters örüyorum. İki düz ilmeğime gelince bir doladım. İki ilmeğimin arasındaki boşluktan bir tane ilmek çıkardım. Bir tane daha doladım. Bu iki sıra, sıradaki iki tane düz ilmeğimi şöyle genişlettim. Sol tarafından girerek düz olarak kestim. Şöyle. Tekrar iki tane tersimi ördüm. İki düz ilmeğime gelince bir doladım. İkisinin arasından bir ilmek çıkardım. Tekrar bir tane doladım. İki ilmeğimin sol tarafından girerek ikisini birlikte kesiyorum. Bana çokça sorulan sorulardan biri. Şimdi bu sol taraftan kesip girmek ilk başlarda zor oluyor. Ama eliniz alıştıktan sonra kolayınıza gidecek. Ben öyle değil de düz kessem olur mu diyorlar. O zaman modeliniz benim modelimle birebir aynı olmayabilir. Tekrar şimdi arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Son kalan iki tane düz ilmeğim. Bir doladım. İkisinin arasından bir boşluk çıkardım. Bir tane daha doladım. Önce şu iki ilmeği şöyle genişletin. Daha sonra sol tarafından girip ilk sıra olduğu için biraz sıkı, ikisini bir örerek aldım. Ve kenar ilmeğimi de örerek alıyorum. Modelimin ilk sırası bu şekildeydi. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra. Şimdi burada dört tane ters ilmeğim var. Arada iki düzüm var. Bu dört ters ilmeğimin önce ilk ikisini birlikte örüyorum. Ters olarak ipi kendimden tarafa aldım. Daha sonra kalan iki ilmeği ters olarak kesiyorum. İlmek sayım yine iki olmuş oldu. Arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. Yine dört tane ters ilmeğime geldim. İlk önce iki ilmeğimi ters örüyorum. Daha sonra kalan iki ilmeğimi. Arada bir, iki tane düz ördüm. Önce iki ilmeğimi ters olarak kestim. İpimi kendimden taraf alıyorum. Daha sonra da kalan iki ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Arada iki ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi ters olarak kestim. Tekrar kalan iki ilmeğimi ters olarak kesiyorum. iki tane düz ilmeğimi örüyorum. bir, iki. Tekrar dört tane ters ilmeğime geldim. Önce iki ilmeğimi ters kes olarak kestim. Daha sonra kalan iki ilmeğimi ters olarak kestim. iki tane düzüm ve kenar ilmeğimi örerek bu sıramı tamamlamış oldum. Şöyle bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Modelim ilerledikçe belli olan güzel bir model. Şimdi bir de ikinci, ikinci sıra modeli beraber yapalım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi yine iki tane düz ilmeğim. Bir doladım. İki düz ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. Tekrar bir doladım. İki ilmeğin solundan girip ikisini birlikte düz olarak kestim. Arada iki tane ters, bir doladım. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Sol tarafından girip iki ilmeğimi düz olarak kestim. Eliniz alıştıkça bu sol taraftan kesmek daha kolayınıza gidecek. Arada iki tane ters ilmeğim. Bir doladım. İki düz ilmeğimin arasından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Şöyle solundan girip ikisini birlikte kestim. Bir dola, iki ilmeğin arasından bir ilmek çıkar, tekrar bir dola, solundan girip iki ilmeği düz olarak kesiyorum. Son kez yapalım. Bir doladım. İki ilmeğin arasından bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Solundan girip düz olarak kestim. Ve kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Şimdi örgümün arka yüzü, Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada dört tane ters ilmeğim var. Önce ikisini ters olarak kesiyorum. Daha sonra kalan ikisini ters olarak kestim. Arada iki tane ilmeğimi düz ördüm. Yine dört tane ilmeğim, ters ilmeğim var. İpimi kendimden tarafa aldım. Önce ilk iki ilmeğimi ters kestim. Daha sonra kalan iki ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Bir, iki tane düz ördüm. İki tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. İlmek sayımız yine aynı sayıya inmiş oluyor. Ön yüzde arttırıyoruz, arka yüzde de kesiyoruz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve iki sıra modelimizi kurmuş olduk. Modelim ortaya çıkmaya başladı. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerlemiş hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Toparlanmayan, çok güzel kalıp gibi duran bir model. Yapım aşaması da gayet kolay, hızlı ilerleyen. Şöyle arkasını da göstereyim. Gayet güzel, düzgün. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu modelle neler örebiliriz? Bu modelle çok güzel atkı, bere örülebilir. Ee, yakadan başlama bir bebek yeleğinin alt kısmına uygulanabilir. Şurası roba kısmına uygulanabilir. Daha sonra e, yetişkin örgülerinizde, yani birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir örgü model çalışması. Ee, böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Modelimiz gayet kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabilirler. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.